Burcu merhaba.
Merhabalar hocam.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim Burcucuğum. Ben de çok iyiyim. Ee, Burcu istersen kendimi tanıtarak başlayayım. Ben Adapteen uzmanlarından uzman psikolojik danışman Nida Özçelik. E, biliyorsun Adapteen, Raunt'la ortak çalışan bir dijital rehberlik platformu. Bu süreçte de senin ihtiyacına göre düzenli olarak görüşmeler yapacağız.
Evet hocam, bu haberi duyduğuma çok sevindim. Uzun zamandır ihtiyacım olan bir şeydi. Ben tıp kazanmak istiyorum ve hedefime giden yolda çok emin adımlarla ilerliyorum. Netlerim çok iyi. Bu tabii ki Raunt sayesinde oluyor. Ama içimdeki kaygı durumunu ve bu endişeyi kontrol edemiyorum. Bunun için sizin desteğinize ihtiyacım var. Şimdiden çok teşekkür ederim hocam. İyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın Burcu. Bize güvendiğin için ben de sana teşekkür ederim. Kendinden emin olman aslında kaygıyı engelleyebilecek en önemli unsurlardan biri. Yola böyle başlamak beni sevindirdi açıkçası. E, bu süreçte seninle hem hissettiğim bu sınav kaygısını hem de akademik olarak ihtiyacın olan tüm süreçleri çalışıyor olacağız. Kendine çok iyi bak.